Merhaba Feride Hocam. Ben altıncı sınıf öğrencisi Zeynep Duru. Rica etsem bana cebirsel ifadeler konusunda yardımcı olabilir misiniz? Şimdiden teşekkür ederim.
Merhaba sevgili Zeynep, cebirsel ifadelerle ilgili takıldığını söylemişsin. Evet, hemen yardımcı olalım Zeynep'ciğim sana. Şimdi cebirsel ifadeler eskiden aslında cebir kelimesi ne demek merak edebilirsiniz. Cebir eski dilde, yani bu bizim anneannelerimiz, babaannelerimiz, dedelerimiz eskiden matematik diye bir ders yokmuş. Cebir derlerdi hep. Cebir, cebirin nasıl, cebir dersin nasıl ve e, program listelerinde de hep cebir diye geçermiş. Matematik olarak yazmazmış. Cebir de cebirsel ifadeler matematiksel ifadeler. Yani cebirsel ifade dendiğinde aklınıza bilinmeyenler gelecek. Bir ifadenin e, cebirsel ifade olabilmesi için çocuklar mutlaka içerisinde bilinmeyen bir terim olması gerekiyor. Bir veya birden fazla bilinmeyen terim olması gerekiyor. Mesela örnek gösterelim. iki x kare. Bakın buradaki x nedir? Bilinmeyen. Artı beş y, buradaki y'miz de bilinmeyen, artı sekiz. Bu nedir? Bir cebirsel ifadedir çocuklar. Bu bir nedir? Cebirsel ifade. Peki şimdi burada dikkat etmeniz gereken şu. Bizim bilinmeyenlerimiz hangisi? X ve Y bilinmeyen çocuklar. Değil mi? Şimdi cebirsel ifadelerde şuna dikkat etmenizi öneririm size çocuklar. Aynı terimli ifadeler toplanabilir ya da çıkarılabilir. Yani aralarında işlem yapılabilir. Mesela iki x artı beş y dedik değil mi? Bunları toplayamayız. Neden? Çünkü ikinin bilinmeyeni, yani katsayısı iki olan bu terimin bilinmeyeni x, bunun da y değil mi? Yani x ve y aynı terimler olmadığı için toplayamayız. Ama şöyle olsaydı, üç x artı beş x olsaydı aynı terimler olduğu için birbiriyle katsayılarını toplayıp sekiz x derdik. Değil mi? Şimdi bakıyoruz çocuklar. Burada x, x karemiz bilinmeyenimiz, y de bizim bilinmeyenimiz, terimimiz, bilinmeyen terimimiz. Peki buradaki x'in katsayısı nedir? iki. Peki y'nin katsayısı nedir çocuklar? beş. Bir de cebirsel ifadelerde çocuklar sabit terim denilen bir e, olgu var. Sabit terimde yanında hiç bilinmeyeni olmayan sadece sayı olan sayıdır. Yani bu da bizim neyimiz? Sabit terimimiz. Şöyle söyleyeyim, sabit terimimiz. Cebirsel ifadelerde dediğim gibi bilinmeyeni aynı olan katsayıları, katsayılarını toplarsınız, çıkarırsınız, çarpabilirsiniz, bölebilirsiniz. Ama bilinmeyeni farklıysa asla bunlarla ilgili işlem yapamazsınız. Yani örnek gösteriyorum. Mesela beş x artı yedi Kaç diyelim? X kare diyelim. Mesela böyle bir şeyi nasıl yapabilirsiniz? Burada birazcık e, derine inmemiz gerekiyor çocuklar. Bakın mesela ikisi, birisi x, birisi x kare değil mi? Bakın burada çarpma işlemi olursa bir işlem göstereceğim. Bir de toplama işlemi olursa. Şimdi bakın bunun katsayısı x kare, bunun da x değil mi? Şimdi burada bilinmeyenler aynı olmadığı için ben beş ile yediyi toplayamam. Çünkü bakın bu terim x kare, bu x. İkisini toplayamam. Bunun da x olması gerekirdi ya da bunun da x kare olması gerekirdi. Ama bakın çarpmada bu işlem birazcık değişiyor. Şöyle bir kural var çarpmada. Şimdi buradaki bu beş x katsayısı beş olan x'imizin üzerine her zaman bir olarak kabul edeceğiz. Ve çarpma işleminde tabanları üslü sayılara dönmemiz gerekiyor. Tabanları aynı olan üslü, tabanları aynı olan sayıların ne yapıyorduk biz üstlerini? Topluyorduk. Mesela ne yapacağız burada? Hangi sayıları görüyoruz çocuklar katsayı olarak? yedi ile beş. Çarpıyoruz yedi ile beşi. otuz beş. Bakar mısınız x'lerimizin üstleri nedir? Birinin bir, birinin iki. Hemen x'imi yazdım. iki ile biri topluyorum. Neden topluyorum? Çünkü tabanları eşit. İkisi de x olduğu için. Y olsaydı bunu yapamazdım tabanlardan biri. iki ile biri de topladığımda üç diyorum. İşte bu kadar cebirsel ifadeleri birazcık gerçekten detay ister cebirsel ifadeler ve matematikte denklemlerin temelidir cebirsel ifadeler. O yüzden çok dikkatli çalışmanızı, titizlikle sorulara dikkatli yaklaşmanızı öneririm. Teşekkür ediyorum Zeynep'e de sorduğu soru için.
Merhabalar Feride Hocam. Ben beşinci sınıf öğrencisi Eylül Sarıkaya. Ben sosyal bilgiler dersinden Mezopotamya medeniyetleriyle Anadolu medeniyetlerini karıştırıyorum. Bana yardım eder misiniz?
Merhaba sevgili öğrencimiz. Şimdi bizlere sosyal bilgiler dersinde Anadolu uygarlıkları ve Mezopotamya uygarlıklarını karıştırdığını iletmiş sevgili öğrencimiz. Hemen kendisine yardımcı olalım. Şimdi çocuklar eskiden iki tane uygarlık sisteme dahil edilmişti. Şimdi beşinci sınıfa alındı. Daha önceden daha ileriki bir sınıftaydı bu uygarlıklar sosyal bilgiler dersinde. Fakat şimdi beşinci sınıfta o iki tane uygarlık çıkarıldı ve diğer beş, altı taneyle devam ediliyor. Şimdi çocuklar Anadolu uygarlıkları var. Bunları karıştırıyormuş öğrencimiz. Yani öğretmenim hangileri Anadolu, hangileri Mezopotamya'da ben bunu karıştırıyorum demiş. Mezopotamya uygarlıkları. Şimdi çocuklar bakın. Şimdi hemen size şöyle şifresini yazalım. Hil, Bas. Şimdi çocuklar, Anadolu uygarlıklarının şifresi Hil baş harflerinden. H harfimiz Hititler. İ harfimiz İyonlar. L harfimiz Lidyalılar. Yani baş harfleri Hil, tamam mı? Anadolu uygarlığı deyince Hil olarak aklınızda baş harflerinden tutabilirsiniz. Bunda da ben diyorum ki öğrencilerime, hadi çocuklar basın gidelim Mezopotamya'ya. Hadi bir tatil yapıp gelelim Mezopotamya'ya gidip de. Bas, bas gidelim Mezopotamya'ya diyoruz ve baş harflerinden Babiller, Asurlular ve de Sümerler. Benim soyadım gibi Sümerler. Değil mi? Sümerler. Peki çocuklar, işte bu şekilde baş harflerinden çok rahat ayırt edebilirsiniz. Tabii ki bunların bir takım özellikleri var. Onları da eğer soruları olursa öğrencilerimizin ileriki videolarımızda cevaplarız. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere bir başka haftaya. Teşekkür ediyoruz tüm öğrencilerimize soruları için. Siz sevgili velilerimizden de sorular alabiliriz çocuklarınıza yardım konusunda. Çok teşekkür ediyorum hepinize çocuklar. Görüşmek üzere. İyi günler.